Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar ve sevgiler <laughs> diliyorum. Hepinize karlı, hatta karla karışık bir İstanbul akşamı mı desem? Yok, gecesi. Gecesinden selamlar. Bana neredesiniz diye sormuşsunuz. Neredeydim? Ne zaman aldım en son kaydı? Şubat ayı falan olması lazım. Şubat'tan bu yana evdeydim. Hiçbir şey yapmadım. İşlerim çok yoğundu. Ama artık şu an değilim. Bileniniz bilmeyeniniz var mı bilmiyorum. An itibariyle yıllık izine giriş yapmış bulunuyorum. Hatta bu iki gün yıllık izinden gitmiyor. Cumartesi pazardayız çünkü. Pazartesi günü yıllık iznim başlamış oluyor. Yani cuma akşamı giriş yaptım. İşlerim çok yoğundu. İşlerim yoğun olduğu için podcast'te ayıracak vaktim vardı da ama onu podcast'le değerlendirmek istemedim. Yani daha yapacak farklı şeylerim vardı işte. Yatmak gibi mesela, çok fazla yattım. Yatmayı dehşet seviyorum. Hatta izne giriş yaptığım gün direkt cuma gecesi uyku düzenimi hemen bozdum. Çünkü şeyi çok özlemişim. Uyku düzenimi bozmayı. Bozuk uyku düzeniyle yaşamayı çok özlemişim. Yani muhteşem bir şey değil mi arkadaşlar? Bakın biz Z kuşağıyız. Z kuşağı oluyoruz. Bilmiyorum, bakacağım hemen internette. 1997 hangi kuşak oluyor? Arkadaşlar 1997 Z kuşağı için başlangıç şey olarak belirlemişler. Bence biz Z kuşağı değiliz ya. Z kuşağı çok böyle it kopuk oluyor. Biz elimizde ekmeğimizi almışız, normal yaşayan bir nesil değiliz diye düşünüyorum. İşte yani izne giriş yaptım, hemen uyku düzenimi bozdum. Gece saat böyle 3'te mi ne uyudum hemen. Dedim ki benim bu uyku düzenini bozmam lazım. Çünkü o zamanlarımı çok özledim ya, şey zamanlarını. Ben eskiden böyle işsizken, işsiz olduğum zamanlar, yani bundan bir 3-4 sene önce, 3,5-4 sene önce iş hayatına atılmadan önce öyle bir hayatım vardı ki günleri unutuyordum. Günü bilmiyordum, günün hangi gün olduğunu ya. Yani yatıyordum saat 5'te falan uyanıyordum, 2'de 3'te bir oyun oynardım. Yani öyle böyle değil. Çok dehşet oyun oynardım. Oyun oynuyordum o zamanlar. Hepimizin böyle o muhteşem zamanları vardır ya. Paran yok ama var. İşte sigara paran bir şekilde bulunuyor. Bira paran bir yerden çıkıyor. Oyun oynuyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Muhteşem bir zamandı ya. Şimdi düşünüyorum da o zamanlara gitmek ister miydim? Şu an o zamanlara gitmek istediğim için izne çıktım açıkçası. Ben şimdi izne çıktım ama hiçbir şekilde tatil planı yapmadım yani. Normalde işte beyaz yakalılar şey yaparlar ya. İzne çıkıyorum. Tatile gidiyorum, şuraya gidiyorum. Buraya. Ben onun hiçbirini yapmayacağım. Vallahi elimi bile sürmeyeceğim. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Full yatacağım. Dışarı böyle arada bir sigara almaya falan çıkacağım. Bilgisayarın başında oyun oynayacağım. Abuk subuk işlerle uğraşacağım. Çünkü ben şeyi fark ettim.
Bu plaza hayatı mı desem, reklamcılık plaza hayatı oluyor zaten. Plaza hayatında ben şunu fark ettim. Bana göre değil. Yani bana hitap etmiyor. Plazanın yaşam tarzı bana hitap. Zaten iş hayatı ve iş arkadaşlığı terimi de benim yaşam stilime hiç uygun bir şey değil. Düşüncelerimle de hiç uyuşmayan bir şey. O yüzden ya dedim ki ben eski bu getto ve başıboş bir yaşam tarzına geri dönüş yapayım. Ne bileyim, mahallede takılayım, çocuklarla çekirdek kola yapayım, gece saat 4'te 5'te uyuyayım, 3'te 4'te uyanayım falan. Bu hayatı çok özlediğim için bana dedim ki izin lazım. İzne en son Eylül'de çıkmıştım. Bir 6 ay önce falan çıktım. Eylül'de biraz bir kafa dinledim. Şöyle bir hafta evdeydim. O zaman badana yapmıştık işte. Evin işleriyle uğraşmıştım. Yine bir yere tatile gitmemiştim. Ben en son tatile ne zaman gittim? Haziran'da Kurban Bayramı zamanı mıydı? Normal Ramazan Bayramı'ydı, bilmiyorum. Öyle bir Fethiye'ye gittiydim. Bir 2-3 gün orada tatillendim, geldim. Böyle bir yere gitmek çok bana göre bir şey değil açıkçası. Yani seviyorum da çok böyle ani bir şekilde oluyor olması lazım benim için. Yani birinin gelip benim elime hadi yaz kalk tatile gidiyoruz demesi lazım. Ben planlı olduğu zaman bu iş beceremiyorum bunu. Bana gitmiyor yani. O yüzden şimdi böyle bakın ne güzel. Yani klimamı açmışım, sıcak. Sıcak efil efil esiyor. Bilgisayarımın başındayım. Bir sürü oyunum var. İstediğim oyuna girebilirim. Bakın bir paket sigaram var. Kahve makinemde kahvem hazır demlenmiş bir şekilde bekliyor. Alıyorum, döküyorum bardağıma. Yatağım yanımda, istediğim zaman yatma özgürlüğüne sahibim. Bakmayın evden çalışıyoruz ama yani nasıl diyeyim size, yatak arkanda. Yataktan çalıştığın zaman verimli bir çalışan olmuyorsun. Olamazsın. İşin kötü olur, beğenilmezsin, performanslı olmazsın. Oturacaksın masanın başında sürekli. Gerçekten yani belim var ya nasıl ağrıyor. Çalıştığım zamanlarda belim çok ağrıyor. Ama böyle tatildeyken şu an benim belim ağrımaz mesela. Belimin ağrıması benim imkansız. Niye? Çünkü kendi isteğimle oturuyorum bilgisayarın başında. Maddi kaygılar gütmeden, bir istek veya beklenti içinde olmadan yapıyorum bu işlemi. <clears throat> Size sormadım. Siz neler yapıyorsunuz ve nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Meditasyona giriş yapıyorum. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Ve derin düşüncelere dalmaya başlıyoruz. Gibi gibi şeyler yapmayacağım tabii. Şimdi bugün şeyden bahsedeceğim size. Bu podcast mevzusunu niye bu kadar düzensiz bir hale getirdi? Ben yani bundan 4 bölüm önce her hafta 1-2 bölüm şey diyordum yani. Bundan 4 bölüm önce değilim zaten 4 tane bölüm var. İşte birazcık işlerin yoğunluğu birikti. Ben de dedim ki hani şimdi geçenlerde bir kayıt aldım. İşte 13-14 dakika falan sürdü. Ekranda o süreyi gördüğüm zaman aklımdan şey geçti. Bunu kim dinleyecek amına koyayım ya falan diye. Öyle sanırım.
Sonra şöyle bir baştan dinledim. Dedim ya yok ya bu olmadı, bunu sil gitsin. Bir yayınladım, ondan sonra sildim geri. Şimdi de şey düşündüm, hani camın kenarında bir sigara yakacağım. O ara bir şeyler konuşayım, bir şeyler anlatayım diye düşündüm. Hatta şimdi sigaramı yakayım ben hemen. Sizi bekleteceğim biraz. İşte camın kenarında bir şeyler anlatırım. Ufaktan şöyle bir sohbet ederiz. Odamda sigara içmiyorum. Odamda sigara içmememin sebebi şu. Siniyor arkadaşlar. Size bir şey diyeyim. Şöyle yani ne kadar havalandırırsanız havalandırın odayı. Bir şekilde o sigara dumanı odadan çıkmıyor. Size ne anlatacağım? Anlatacağım bir şey yok. <laughs> Anlatacağım bir şey yok. Beni dinlemeyi bırakabilirsiniz falan diyormuş. Şimdi şeye baktım. Hepinizin şu an anlık olarak kulaklığındayım. Beni hepiniz yolda dinliyorsunuz. İşte kulaklıklarınızla dinliyorsunuz. Ben de bir şeyler anlatıyorum. Ama benim anlattığım şeyler öyle çok kale alınacak, dinlenecek şeyler değil. Ben de o yüzden birazcık böyle her ne kadar plan yapmayı sevmiyorum desem de yakın zamanda gerçekleştirmeyi düşündüğüm, böyle bir ideal olarak kafama koyduğum şeylerden bahsedeceğim. Ama bu ideal olarak koyduğum şeylerden bahsetmeden önce yakın zamanda hani hepimizin motivasyonu birazcık düşüren şeyler olur. Bu motivasyonu etkileyen durumlardan da bahsetmek istiyorum. O yüzden muhtemelen birazcık uzun sürecek ve <coughs> bu podcast işini yaparken edit işiyle uğraşmaktan nefret ettiğimden dolayı bir yerlerde böyle sürçülisan falan edersem, abuk sabuk şeyler girerse araya, bilin ki içimden o hatayı yaptıktan sonra 2 saniye sonra falan şey geçmiş olacak. Yani sikerler ya, kim uğraşacak bununla falan diyeceğim. Şimdi şey var. İş hayatı kavramından neden nefret ettiğimi söyleyeyim size. Yakın zamanda şey başladı. Böyle bir nefret ettiğim, aklıma çok yatmayan, iş hayatındaki arkadaşlık kavramının birazcık bozuk olduğuyla ilgili bazı düşüncelerim oluştu. Bununla da birkaç arkadaşımla, bu konuyla da birkaç arkadaşımla böyle konuştuk. Tartıştık bunun ne kadar saçma bir şey olduğunu. Yani nasıl desem, insanların birbirlerinden bir beklentisi var mı yok mu? Neye göre hareket ediyorlar bu iş arkadaşlığı terimini? Yani şöyle bir şey var. Bazı insanlar sosyal hayatı ve işi birbirine dahil ettikleri zaman kendilerini birazcık daha herhalde iş hayatındaki statüsünün hayatında da normal sosyal hayatında da devam edeceğini sanıyorlar. Yani iş yerinde saygı görmek isteyen insanlar Saygı göstermiyorlar karşılarındaki insanlara. Ve bu da onların aslında içindeki ezik karakteri ortaya çıkarıyor. Yani siz birinden saygı görmek istiyorsanız önce ona saygı göstermeniz lazımdır ve saygı karşılıklı olan bir şey. Bunu karşılıklı olarak yapmadığınız zaman siz saygı gösteriyorsunuz, karşınızdaki de size saygı göstermediği zaman yani siz, karşınızdaki insan size saygı göstermeyi bırakır. Çünkü sen ona saygı göstermiyorsun. Bu yüzden bu saygı konusu iş arkadaşlığı kısmında çok doğru bir hamle değil. Yani birisinin işini ne kadar kolaylaştırırsanız bu sanki sizin görevinizmiş gibi anlaşılarak sürekli üstünüze gelinir. Yani elinizde haklı ve geçerli argümanlar olsa bile karşınızdaki kişiye, o işi yapmakla sorumlu olan kişiye o işi hatırlattığınız zaman sanki işi siz ona vermişsiniz gibi, aslında o senin görevin ama seni suçlar. Çünkü işi hepimiz para kazanmak için yapıyoruz. Yani oturup keyfi olarak hadi bu işi yapayım bugün para kazanmadan demeyiz. Çünkü hayatımızı bir şekilde geçindirmemiz gerekiyor. Bir şekilde geçinmemiz lazım. Ama bazı insanlar anladığım kadarıyla bunu galiba şey olarak düşünüyorlar. Ya ben iş hayatında ne kadar başarılı olursam etrafımdaki insanlar da bana o kadar saygı duyar. Hayır, duymazlar. Çünkü neden? Senin iş hayatın ayrı, kendine ait olan hayatın ayrı. Dışarıdaki insan sana baktığı zaman aha bu ünvanı var, buna saygı duyayım demez. Anca bu parayla olur. Yani gittiğin lüks mekanlarda insanlar, hizmet sektöründeki insanlar çalıştıkları yere göre, yerin kalitesine göre hizmet ederler. Nasıl? Yani bir kokoreççiye gidersin. Kokoreççide herkes eşittir. Yani sana ayrıcalıklı bir davranış göstermez. Sen müşterisin orada. Ama böyle lüks bir mekana gittiğin zaman, işte örnek veriyorum Beşiktaş'ta, Bebek'te, Beyoğlu'nda bir yere gittiğin zaman, lüks bir mekana gittiğin zaman orada göreceğin hizmet, alacağın hizmet birazcık daha farklıdır. Çünkü orada birazcık daha para ön planda. Ama <laughs> kokoreççi de değil. İşte bu yüzden birazcık iş hayatından uzaklaşmak, o insanlarla birazcık daha az iletişim kurmanın bana çok iyi geleceğini düşündüm. Ama buna devam etmek zorundayız. Bir noktada hayatımızı kazanmamız gerekiyor ve başarılı olmamız da gerekiyor. Ama bu başarıyı sosyal hayatımızda edinmek için değil, parayla satın aldığımız hizmetlerde saygı görmek için değil. Bunlar birbirinden çok bağımsız şeyler. Siz bir ortamda saygı göreceğiniz zaman sizin iş hayatınızdaki başarınıza bakmazlar. Veya ne bileyim kazandığınız paraya bakmazlar. Bunlar çok birbirinden farklı şeyler diye düşünüyorum. Ve ben bunun 26 yaşında farkına vardığım halde, yani 40'lı yaşlarda insanlar bunun daha hala farkında değiller.
Bu yüzden o insanlara bakış açım artık birazcık daha değişti. Ya, ezik diyorum o insanlara aslında. Düşüncem tamamen bundan ibaret. Yani benden fazla para kazanıyor olması veya bir ünvan sahibi olması <clears throat> sırf ünvan sahibi olduğu için ona saygı duyacağım anlamına gelmiyor. İş hayatında şu şekilde olabilir bu kavram. Çok başarılı bir insansındır. Yaptığın iş için seni tebrik ederim ve aynı sektörde olduğumuz için. Çünkü çalışmışsındır, çabalamışsındır ve bir yerlere gelmişsindir. Bu tebrik edilecek bir şey. Ama kesinlikle saygı duyulacak bir şey değil. Bu senin tercihin çünkü. Saygı duyulan bir insan olman için çok farklı şeyler yapıyor olman lazım benim nezdimde. Yani farklı bir noktada olman gerekiyor. Ben de bununla ilgili şöyle düşünüyorum. Hani ileriki iş hayatında geçmişte aslında yaptığım şeyler tamamen şundan ibaretti. Bir işe girdiğim zaman, bir işe başladığım zaman o işte iyisi olmak ve bunun sürdürülebilirliğini sağlamaktı. Yani geçmişten bu zamana çok farklı işler yaptım. Yani kasiyer olarak çalıştım, halıcıda çalıştım. Bak halıcı diyorum bak, halı yıkamacıda çalıştım. Şu an reklamcıyım ve koordinatörlük yapıyorum bir yandan. Ama şöyle bir şey de var. En başta bir hedef belirlediğiniz zaman, plan değil bakın hedef diyorum. Ulaşmak istediğiniz bir nokta belirlediğiniz zaman o hedefe gidene kadar yaşanan şeylerin hepsini bir deneyim olarak özümseyip hedefinize ulaştığınızda karakteriniz farklı bir hale bürünmüş oluyor. Ve bunu siz devam ettiriyorsunuz. Aldığınız kararlarla, yaptığınız şeylerle. Bu yüzden iş hayatında istikrarlı ilerlemek çok önemli. Yani dış faktörlerden çok az etkilenmeniz lazım. Etkilenseniz bile bunu bir şekilde sindirip hayatınıza devam etmeniz gerekiyor. Ben hep şu tarz insanlara saygı duyuyorum. İşi işte bırakan, saat 7'den sonra işi bittikten sonra hayatına devam edebilen insanlara çok saygı duyuyorum. Hiçbir şekilde normal kendi hayatını işe entegre etmeyerek ikisinin dengesini çok düzgün şekilde kuran insanlara saygı duyuyorum. Bu kadar iş konuşmamın sebebi de ne? Bir şekilde içimizi dökmemiz lazım. Yani bunu ne bileyim psikiyatriste, psikoloğa yapmak da gerekiyor ama kendi kendinize değerlendirmeleriniz de çok önemli. Hayatımızın çok büyük bir kısmını kapsıyor. Her ne kadar çok farklı cümleler kurmuş olsam da ben iş konusu hayatımızın çok büyük bir kısmını kapsıyor. Bu yüzden bazı şeyleri değerlendirip, özümseyip, kafamızda bazı çıkarımlar yaparak bunu sesli düşünerek aktarmamız gerekiyor dışarıya. Çünkü arkadaşlarınızla konuştuğunuz zaman çok da verimli olmuyor. Yani bir şeylerin farkına varıyorsunuz sadece. Davranış şekillerinizi değiştirmiyorsunuz ama sesli düşünmek bu konuda birazcık da yardımcı olacaktır diye düşünüyorum ben.
Bunun dışında aklımdan geçenler de şunlar. Şimdi bu bir haftalık izin döneminde dinleneceğimden bahsettim. Bir şeyler yapmak istemediğimden, evde dinlenmek istediğimden bahsettim. Ama yakın zamanda işte bu son işte 2 günden beri aklımda şey var. Hep böyle geçmişe yönelik şeyler düşünüyorum. Geçmişle ilgili anılar, zamanlar aklıma geliyor. Yani en basitinden Pegasus'un sitesine girip aldığım uçak biletlerine bakıyorum. İşte Tatil Budur'a girip oradaki eski otel rezervasyonlarıma, Airbnb'deki eski rezervasyonlarıma bakıyorum. O zamanları hatırlıyorum ve özlüyorum da açıkçası. Hani gittiğim şehirler, gördüğüm insanlar, tanıştığım, hayatıma dahil ettiğim bunlarla ilgili şeyleri düşünüyorum. <clears throat> Ve bu aslında hepimizin bazen böyle eski anıları özlediği zamanlar olur ya. Eski zamanları özlediği olur ya. Bu bir kişiyi özlemek değil aslında. Kişiyi hiçbir zaman özlemezsiniz aslında. Hani o geçirdiğiniz zamanı özlersiniz ve bu aklınızdan silinmez kolay kolay. Yani geçirilen zaman hoşunuza gider. Aslında o kişi tamamen çıkmıştır. Yani silüeti yoktur o insanın. Hiçbir şekilde gözünüzde fiziksel detayları, yüzü vesaire canlanmaz. Sadece o zaman yaşadığınız o an size çok güzel gelir. Özlersiniz onu. Ama dönemezsiniz de çünkü hayat bazen çok karmaşık. Yani devam eden süreçte ne yaşayacağınızı bilmiyorsunuz. Ben eskiden bu işsiz olduğum zamanlarda işte yeni insanlarla çok fazla tanışırdım. Çünkü niye? Boş vaktim var. İnsanlarla tanışmak için müsaitsin. İnsanlara ilgi gösterebilmek için müsaitsin. Şimdi bir şeylerden çok çabuk sıkılıyoruz artık. İlişkilerimizi çok çabuk tüketiyoruz. Sohbetlerimizi çok kısa tutuyoruz. Anlattığımız şeyler çok kısa. Detaya girmiyoruz çok fazla. Niye? Çünkü insanlar sıkılıyor artık. Ve bu sıkılmışlık da hayatımıza tamamen yerleşti. Hayatımızın birebir içinde artık. O yüzden birazcık daha bu çabuk sıkılmaktan uzaklaşıp bir şeylere çok daha uzun fokuslandığım zamanlara gitmek istiyorum. Belki bu bir haftalık süreç beni o zamanlara götürür belki. Kısa bir sürede olsa, kısa bir zamanda olsa o hisleri tekrardan yaşamak bana kendimi iyi hissettirecek diye düşünüyorum. Bakmayın hani bu kadar durgun ve durağan bir şekilde anlattım. Bunları aslında bunu bir şey gibi düşünün. Tanıdığım bir insan olabilir, tanımadığım bir insan olabilir. Kim olarak dinliyorsunuz bilmiyorum ama yani bu sohbeti karşılıklı yapıyor olarak düşünmek hoşuma gidiyor. Aslında hani hepimiz özümüzde çok farklı insanlarız. Kimimiz çok iyi, kimimiz çok kötü. Ama kimse kendini kötü diye sınıflandırmaz. Yani bunlar çok göreceli kavramlar ve hani kimin değerlendirdiğine göre de değişir. Yani deneyimlerinize göre de değişir. O yüzden Çok farklı şeyleri düşünmeden, çok detaya inmeden bazı konularda sadece sohbet ediyor olmak da konuşuyor olmak da çok güzel. Hani bu hissi de özledim aslında. Yeni birisiyle veya geçmişten birisiyle oturup geçmişe dair şeyleri veya olabilecek şeylerin potansiyelini konuşmak düşüncesi hoşuma gidiyor. Ama artık galiba bunlar eskide kaldı. Hayat çok da böyle değil sanırım. Bunu da değiştiren kişi, bozan kişi de biziz muhtemelen. Ne yapmak gerektiğine dair çok fazla bir düşüncem yok. Yani çevremdekiler, etrafımdaki insanlar genelinde önerisi şu: hani birazcık daha tek başına bir şeyler yapmaya alışmak, farklı şeyler deneyimlemek ama bunu öneren kişiler de aslında bunu denemiyor. Yani hepimiz aslında karşımızdaki birisine bir öğüt verdiğimiz zaman, bir öneri sunduğumuz zaman kendi içimizdeki yapmak isteyip de yapamadığımız şeyleri ona öneriyoruz. Bir noktada aslında hepimiz eksiyiz yani. Tam olarak potansiyelini keşfetmiş kişiler veya belirli bir noktaya ulaşmış kişiler değiliz. O yüzden tam böyle bir noktada aslında kendimizi keşfedeceğiz, bir şeyler öğreneceğiz, bambaşka bir karaktere bürüneceğiz ve son halimiz olacak ama ne zaman olacak bilmiyorum. Tabii ben bunu bir hafta içinde olmasını beklemiyorum ama birazcık daha farklı şeyler keşfetmek ve yeni şeyler düşünmek hoşuma gidecektir diye düşünüyorum. Sizin de eğer bunun için uygun bir vaktiniz oluşursa kesinlikle kesinlikle deneyin bence. Tabii bu bir haftanın sonucunda ne olacak bilmiyorum ama emin olun o zaman da bir bölüm atacağım ve üzerine konuşuyor olacağız muhtemelen. Bakın biraz uzun oldu. 20 dakikaya geçmiş. Ne diyorum? Teşekkür ederim dinlediğiniz için diyorum. Buraya kadar dinleyen çıktı mı bilmiyorum da onu. Yani daha başlarındayız zaten. Ama birinin dinleyip dinlemiyor olması önemli değil. En azından bu konuşmayı yapıyor olmak benim için çok güzeldi. Hoşça kalın diyorum size. Yeni bir güne de giriş yapmış olduk. Bir sonraki bölümde görüşürüz.